Özbekistan'a gideceğiz şimdi. TÜRKSOY'un 30. yılı Özbekistan'da kutlanıyor. Burada da kıymetli bir konuğumuz olacak, bizi bekliyor. Türkiye Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Nadir Alparslan yayın konuğumuz olacak. Dönelim Taşkent'e. Şahrukbek Alimov ve konuğuna bırakalım sözü.
Türk dünyasının kültürü ve geleneklerini yaşatmaya devam eden Turksoy Teşkilatı'nın 30. yılı Özbekistan'da da kutlanıyor. Dün burada Türk dünyasının ressamları ve sanatçılarının sergisi açıldı. Bugün ise burada gala konser düzenlenmesi bekleniyor. Hem bugün Türk dünyasından gelen önemli kişilerle birlikte ikili ve çoklu görüşmeler gerçekleştirildi. Bugün yayın konuğumuz var. Çok önemli yayın konuklarımız var. Turksoy Genel Sekreteri Sayın Sultan Rayev bugün yayın konuğumuz. Hem de Türkiye Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı <clears throat> Nadir Alparslan bugün yayın konuğumuz ve önümüzdeki dakikalar içerisinde Türksoy'un Özbekistan'da 30. yılı kutlanmasına ilişkin fikirlerini alacağız. Sayın Genel Sekreterim, yayınımıza hoş geldiniz. Özbekistan'da bu etkinlik kapsamında neler göreceğiz ve Özbekistan'ın Türksoy'daki katılımını nasıl değerlendirirsiniz?
Bizim Türksoy'un 30 yıllık kutlaması Özbekistan'da, Taşkent'te çok iyi geçti. Biz şimdi büyük bir konser hazırladık. Hepsi Türk dünya sanatçıları bu katılacak. Bizim Türksoy'un amacı bu, biz birlikteyiz. Bizim kültürümüz bir, bizim tarihimiz bir, bizim dilimiz bir. Şu birlikte biz bu konserde bizim göstermek istiyoruz.
Teşekkür ederiz. Öncelikle Türksoy'un 30. yılı kutlu olsun. Bir diğer konuğumuz ise Türkiye Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Nadir Alparslan ve Özbekistan ile Türkiye arasındaki kültürel ilişkilere biraz bahsetmek istiyoruz. Biliyoruz ki Özbekistan Türkiye ile kültürel alanda çok etkinlikler ve işbirliği yapıyor ve siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, ben de Türksoy'umuzun 30. yılını tebrik ediyorum. Bu 30. yıl etkinlikleri çerçevesinde çok güzel kültürel programlar gerçekleştiriyor. Bugün de Özbekistan'da bu kutlamalar gerçekleşiyor. Hem bunlara katılmak hem Türksoy'la Türkiye Cumhuriyeti Kültür Turizm Bakanlığı olarak işbirliklerimizi geliştirmek adına gerekli görüşmeleri bugün gerçekleştirdik bakanımız adına. Yine Özbekistan Kültür Bakanımızla görüşerek Türkiye-Özbekistan kültür ilişkilerinin çok iyi bir noktada olduğunu, daha da geliştirmek anlamında sadece kültürde de değil, turizm alanında da işbirliklerimizi nasıl zenginleştiririz, onun geniş kapsamlı değerlendirmelerini yaptık. Hem geçmişte yaptığımız ikili anlaşmaları daha da geliştirerek yine kültür anlamında karşılıklı iki ülke arasında da kültür merkezlerini kurarak Ortak kültürümüzü, Türk tarihini daha da geliştirmek adına Özbekistan'la çok güzel bir çalışma ortamı yakaladık. Bunu geliştirmeye yönelik olarak önümüzdeki yıllarda ne tür adımlar atacağız, bunları konuştuk, bu çalışmaları yapacağız ve her yıl periyodik olarak hem Türkiye'de hem Özbekistan'da bir araya gelerek bu çalışmalarımızı hem daha zenginleştirmek, geliştirmek hem de geçmiş çalışmaların bir değerlendirmesini yapmak üzere toplantılar gerçekleştirme kararlarını aldık. Çok verimli, başarılı bir toplantı gerçekleştirdi. Göreceğiz ki artık her geçen gün, her geçen yıl Türkiye-Özbekistan ilişkileri çok daha güçlenecek. Her iki ülkenin insanları çok daha kaynaşacak. Zaten kardeş ülkeler, bu çok daha güzel hale gelecek.
Çok teşekkür ederiz Sayın Bakanım. Size de TÜRKSOY'un 30. yılı kutlu olsun. Sayın Genel Sekreterim, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Evet, Özbekistan'da Turksoy Teşkilatı'nın 30. yılı kutlamaları devam ediyor. 2-3 gün boyunca Türk dünyasından gelen önemli konuklarımız, önemli sanatçılar burada TÜRKSOY'un 30. yılını kutlayacaklar diyerek sözü size bırakalım.